Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle şu pufu, e, bu kasa şeklinde kullanılabiliyor, açılıp kapanabiliyor. E, fakat üzerinde bazı sigara yanıkları ve e, kumaşında zaten aldığım günden beri beğenmediğim bazı özellikler var. Yani çok karmaşık, boğucu bir kumaş. Bu sebepten ötürü bunun kumaşını nasıl yenileriz sizlerle onu göstereceğim. İlk önce bunların ayrı gayrı hareket etmesi için şu gördüğünüz kapağı sökeceğim. Bunu sökmeden önce e, tam bunu açınca e, oraya zarar verecek. O yüzden kameramı şu şekilde sabitliyorum. Arkasına biraz da sandalye koyuyorum ki kapak tam olarak açılmasın. Şimdi şu vidaları açarak bunu ikisini birbirinden ayıracağım. Gördüğünüz gibi şu anda ikisi de tamamen bağımsız şekilde. Ben bunların ikisini de sökeceğim için bütün vidaları, kalan menteşeleri bugün sizlerle birlikte daha önce bahsetmiş olduğumuz şu e, pufların yenilemesini gerçekleştiriyoruz. Bunun için gittik, kumaş aldık. Sonunda alabildik. Bayağı zahmetli oldu. Bu kumaşı bunun enine, boyuna, bir yerlerine kaplayacağız. Şimdi bunu ölçerken e, ben ölçümleri gerçekleştirdim. Şu şekilde tarif edeyim. Zaten şu görmüş olduğunuz küçük parça yaklaşık yirmi santim, sağdan soldan yirmi beşer santim. Bunun şuralarda dikiş izleri var zaten. Bir orada bir orada. elli santime buna gidiyor. Kalan kumaşı da buna kullanacağım. Bundan elli santim kesip geri kalanını kullanacağım. Bunun boyu bir seksen. Şöyle ölçtüğümde elli ve bir seksene yakın bir boy geliyor. Tam orta yerinden dikersem bu şekilde bir görünüş elde edeceğim. Kumaşımın sağı solu burası. Buradan bir elli santim kesip kalanıyla, kalanıyla şu görmüş olduğunuz kısmı e, kaplamak üzere aldım. Şimdi bunu yere yatırıyorum. Kumaş yerde çünkü. Evet, gördüğümüz gibi kumaşıma tam oturdu. İlk önce e, şu üstteki siyah kısmı sökeceğim. Çünkü e, yapmış olduğum şeyden e, yaptıktan sonra bu açılacağı için e, şu siyahın altındaki zımba yerleri gözükmesini istemiyorum. İlk önce bunu açacağım. Ondan sonra kumaşı kesip daha sonra zımbalayacağım. Şimdi hızlı videomu açayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pufumuzu yeniledik. Tamamen kareli bir kumaştan her tarafını diktik. Mekanizmasını daha sonra vidaladım. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.